Ben Şerefiye Mahallesi Muhtarı Osman Nuri İnal. Gerçekten yıllardan beri kangren olmuş bir yolumuzu en iyi nezih bir şekilde ulaşıma açan, gayet nezih bir duruma getiren Sayın Doktor Hilmi Güler Bakanımıza ve Sayın Ethem Başkanımıza çok çok teşekkür ederim. Yaptıkları emekten dolayı, uğraştan dolayı çok çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ve ara mahalle yollarımızı diğer mahallelerimize bağlayan ana yolumuzu gayet güzel, nezih bir pozisyona getirdiler. Kendilerine çok çok böyle kişilerle sınırlandırılamaz çünkü aşağı yukarı 3-4 mahallenin, 5 mahallenin başlangıç yoludur burası. Ve tüm noktalarda kullanılan bir yol. Ana bir yolumuz burası, Hamlık Caddemiz. Yani 10 bin kişinin üzerinde bir halt safhaya hitap eden bir yolumuz burası. Gayet işleyen bir yolumuz. Ve çok çok teşekkür ediyorum emeği geçen herkesten.